Arkadaşlar ben Kenan. Şaka şaka. Ne yapıyorsun lan?
Selamünaleyküm. Arkadaşlar beni videolarda görmüşsünüzdür ama lütfen videoları izleyin. Çünkü bayağı bir like almamız lazım.
Bin gelince bin like ya da abone on yüz bin demiştik.
Evet.
Ama yüz bin çok ya.
Evet.
Arkadaşımız heyecanlansın diye abartma.
otuz bin.
Bence en iyisi hadi bin olsun.
Hayır bekle. Arkadaşlar.
Tamam lan bin üç yüz.
Arkadaşlar elli abone olunca Kenan'la e, futbol serisi çekeceğiz.
Aynen, futbol serisi bayağı çekeceğiz. Çok gelecek futbol serisi. O yüzden kanala abone olup like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Şaka şaka. Biraz daha Berat.
Evet arkadaşlar. Ben saf yetenek Berat Erman futbolcuyum. on yaşındayım. dokuz şampiyonluk gördüm.
Neyse arkadaşlar. Görüşürüz diyeceğim. Aman hadi.
Allah'a emanet.
Allah belanı da.
Abone olmayı unutmayın.
Şaka yapıyorum lan, kapatmayacağım da.
Ab abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ee, hoşça kalın. Mutlu kalın.
Kapatmayacağım, dur lan. Sen ne diyorsun, kapatmayacağız, daha var.
Hu, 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 hu.
Arkadaşlar ben kapatayım, bu deliriyor.
Arkadaşlar şimdi benim maymun oluşumu göstereceğiz. Çek lan beni.
Al göster lan.
Hu, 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 hu. U, a, u, a, hu, hu, u, a.
Deli bu.